İnancımızda, kültürümüzde büyük yeri olan, koruması ve gözetilmesi anlamında bize tavsiyeler, çeşitli emirler bulunan yetimlerin, öksüzlerin yüzünün gülmesi, Altıeylül sınırları içerisinde bulunan yetimlerimizin hayatlarının kolaylaştırılması, hüzünlerinin bir nebze azaltılması, geleceğe daha güvenle bakmaları adına güzel, hayırlı bir işin imza törenindeyiz. Altıeylül Belediye'mizin genel koordinasyonunu yaptığı, belediye başkanımızın büyük emek verdiği ve burada bulunan kaymakamlığımız, il müdürlüğümüz, ilçe müdürlüklerimizin işbirliğiyle gerçekleştirilecek olan İçindeki Sevgiyi Paylaş adlı temelinde, özünde ilçemizdeki yetim ve öksüzlerin korunması, gözetilmesi olan projenin imza törenindeyiz. Ben bu güzel, hayırlı işe ön ayak olan, koordinasyonu yapan belediye başkanımıza ve katkıda bulunan tüm birim amirlerimize, tüm kurumlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı, sağlıklı bir şekilde tamamlamak kısmet olur ve Altıeylül ilçesi sınırlarındaki yetimlerimizin, öksüzlerimizin bu vesileyle yüzleri güler, geleceğe daha umutla bakar.
Sevgili Peygamberimiz hadis-i şerifinde yetim başı okşamak bile sadakadır diyor. Sevgili Peygamberimiz de kendisi hem yetim hem öksüz olarak çocukluğunu geçirmiş, alemlere rahmet olarak gönderilmiş. Sen olmasaydın Habibim alemleri yaratmazdım diyen Yüce Allah'ımızın yüzü hürmetine yarattığı bizim ve alemlerin göz bebeği sevgili Peygamberimizin hadis-i şerifi doğrultusunda da bizler bugüne kadar özellikle ilçemizdeki öksüz ve yetim çocuklarımızı mutlu etmek için var gücümüzle çalışıyoruz ve şuna inanıyoruz. Bir yetim çocuk, bir öksüz çocuk gülerse dünya güler. Onlar ağlarsa dünyada hiçbir zaman mutluluk ve huzur yer bulmaz. Dünya hiçbir zaman huzurlu bir yere de ulaşmaz. Tabii bu vesileyle özellikle coğrafyamızda ve en son Ukrayna coğrafyasında yaşanan savaşların da artık bir an önce sona ermesi, çocukların artık öksüz yetim kalmaması, çocukların da yaralanmaması, ölmemesini diliyorum. Tabii bugün burada devletimizin gücünü tek bir çatı altında birleştirerek özellikle bu eksik kalan çocuklarımızı mutlu etmek adına devletin gücünü göstererek güzel bir projenin de altlığını imzalamış oluyoruz. İnşallah bu yapılan protokolle İçindeki Sevgiyi Paylaş işbirliği protokolüyle ilçemiz sınırları içerisinde yaşayan öksüz yetim ne kadar çocuğumuz var ise onları güzel etkinlikler, güzel projelerle yalnız bırakmayacak, onları mutlu edecek ve yarınlara daha güzel inşallah hep birlikte hazırlayacağız. Tabii belediye olarak imkanlarımız var, kurumlarımızın imkanları var. Bunların hepsini bir araya getirerek çocuklarımıza çok daha güzel çalışmalarla buluşturacağız. İşte bizde Çocuk Üniversitesi var. Çocuklarımıza yönelik kültür gezilerimiz var. Özellikle Balıkesir'imizi tanıtmak adına. Bunun yanında işte Milli Eğitimimizden Gençlik Spor Müdürlüğümüze, Müftülüğümüzden Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımıza ve Aile Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüze kadar çocuklarımıza yönelik kaymakamlığımızın şemsiyesi altında ne varsa hep birlikte çok güzel hizmetleri yapacağımıza inanıyor. Tekrar protokolün hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Evet, ben de karşılıklı olarak iyi niyet ve sosyal sorumluluk çerçevesinde düzenlenen bu protokolümüzün herkese hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanımın da izah ettiği gibi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hatta minberden iki parmağını göstererek hazeyn, şu ikisi gibiyiz. Yani cennette yetimin okşayan, yetime bakan, yetime sahip çıkanla cennette bunun gibi yan yana olacağımızı ifade ettiği, dinimizin çokça önem verdiği, Kur'an-ı Kerim'de sana yetimlerin hakkından soruyorlar diye özellikle Cenab-ı Hakk'ın bu konuya dikkat çektiği, sosyal bir yara olan böyle bir önemli konuda belediyemizin öncülüğünde yapılmış olan bu koordinasyonu biz de takdirle karşılıyor. Bunda emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyor. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz inşallah.
Bugün yapmış olduğumuz bu protokolle yine en fazla protokolü belediyemizle yapıyoruz. İlçemizdeki eğitim gören öğrencilerimizin, öksüz yetim öğrencilerimizin eğitim anlamında da her zaman biz çocuklarımızın yanındayız. Onlara annelerin, babalarının eksikliğini hissettirmeden eğitim öğretim hayatlarında başarılı olmaları için tüm kurumlarımızla birlikte onların yanında olacağız. İnşallah onların başarısı için, hayat başarıları için uğraşacağız. Onlara eksikliklerini hissettirmeden tüm çalışmalarımızı hep birlikte yapacağız. Ben de bu vesileyle bu protokolün hazırlanmasında başta belediye başkanımız olmak üzere Sayın Kaymakamımıza, tüm kurum amirlerimize tekrardan teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum inşallah.
Biz de bu protokol kapsamında öksüz ve yetimlerimize dokunmak, onlara hayatlarına renk katmak, Sportif faaliyetlere katılımlarını sağlamak amacıyla bu faaliyetleri devam ettireceğiz. Onların yanında olacağız. Devletin gücünü onlara hissettireceğiz inşallah. Ben bu projeyi hazırlayan ve katkı sunan tüm kurumlarımıza teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Ben de böyle anlamlı bir projenin içinde olmaktan oldukça mutluyum. Böyle mübarek bir ayda, mübarek bir günde böyle bir hayırlı işe imza atmak gerçekten bizi de çok mutlu etti. Bugüne kadar 23 yıllık meslek hayatımızda biz de iyi kötü yetim öksüzlerle hep ilgilenmiştik. Fakat bunun bir proje altında yapılması çok daha anlamlı oldu. Bizim için zaten hep öksüz ve yetimler hep farklıydı. Hep bir adım daha öndeydi düşünce olarak yardımlar konusunda. Bugüne kadar böyle oldu. Bundan sonra da bu şekilde olacak. İnşallah bizler de bu projenin adındaki gibi içimizdeki sevgiyi bunlara karşı göstereceğiz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki bu proje olmuş. İyi ki varsınız. Hepinize sevgiler, saygılar.